Herkese selam, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün Trident'in yeni Smart akıllı saati ile birlikteyiz. Öncelikle kutumuzu açalım ve ardından detaylarımıza birlikte göz atalım. Kutuyu açtığımızda akıllı saatimiz, arkasından manyetik şarj adaptörü, iki adet kayış ve kullanım kılavuzu bizleri karşılıyor. Trident akıllı saatimizi telefonumuza nasıl bağlıyoruz? Gelin hep birlikte görelim.
bir virgül doksan altı inçlik saatimizin kavisli bir ekranı var. Oldukça da kibar ve güzel duruyor. Ekran çözünürlüğü üç yüz yirmiye üç yüz seksen beş olan saatimizin sizin de gördüğünüz gibi kaliteli bir görüntüsü var. Saatimizin dokunmatik ekranı dışında yan tarafında hoparlör ve işlev tuşu mevcut. Ekranı kaydırarak çeşitli programları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yan tarafındaki yuvarlak tuşa bastığınızda menü ekranı açılıyor. Tuşu çevirdiğinizde ise menüyü yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz ve çift tıkladığınızda da ekranı değiştirebiliyorsunuz. Kullanımı gayet basit olan ürünümüzü telefonunuza bağlayarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Saatimizin Bluetooth bağlantısı, müzik kontrolü yapabilme, hava durumu, sesli görüşme, adım sayar, kalp ritmi ölçme, kalori ölçümü, hareketsizlik uyarısı, uyku izleme ve çeşitli spor modlarını kullanabileceğiniz özellikleri mevcut. Ayrıca çok çeşitli her alanda kullanılabilen saatimiz su geçirmezdir. Bunu da belirtmekte fayda var. Fiyat ve performans açısından baktığımızda saatimizi gayet başarılı bulduğumuzu söyleyebilirim. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.